Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Adnan dayımın hesabını inceliyorum. Adnan dayımı tanıyan tanır, yeni gelenler arkadaşlar bilmez. Hatta onunla da bir videomuz vardı. O hep size çekiliş yapıyordu. Yani onun sayesinde çekiliş yapıyordum. Elmas harcama videosu yapıyordum. İşte bu da onun hesabı. Arkadaşlar onun hesabına uzun bir süre girmedim. Girdiğimde de yani her şeyi yüklemiş arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, tüm etkinlikleri almış, tüm kıyafetleri almış arkadaşlar. Şöyle hızlı geçeceğim, yani teker teker şey yapsam arkadaşlar, teker teker göstersem video yarım saat sürer. O yüzden şöyle üstten geçeyim. Kendime de bir kombin yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram adresimi aşağı kısmından açıklama kısmına koyuyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Ondan sonra arkadaşlar bir çekilişimiz var. Ayın on beşinde açıklanacak. Önceki videomuzdan da görebilirsiniz. Sadece katıldım yazmanız yeterlidir. Normal yorum yapanları da e, katılma şansı var, yani katıltıyorum onları. Canlı yayında açıklayacağım çekilişleri. Arkadaşlar bu arada hesap yani çok güzel. Ben hesabı çok beğendim. Hatta biraz kıskandım da, kendi hesabımla eleştirdiğimde bayağı kıskandım arkadaşlar. Ki ben şu an oynamıyorum oyunu. Ee, YouTube için oynayacağım arkadaşlar. Sizler için oynayacağım. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetler var. Şöyle paket, daha paketleri bile açılmamış ya. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Şuna bak. Şu nadir eşyaları bile açmamış arkadaşlar ya. Hani o alıyor, yani oynamıyor. Bilmiyorum nedenini şu anlık. Şöyle arkadaşlar kız kıyafetleri falan efsane. İki tane sihirli küpü var. Şuradan üç tane şablon var. üç tane isim değiştirme kartı var. Ee, şöyle kombimizi belirleyelim ya. Kombimizi, kombinimizi bir şey yapalım. Ben bu kıyafeti çok istiyordum arkadaşlar. Sanırım gitti kıyafet. Ee, neyse sağlık olsun, zaten çok oynamıyorum. Oynayacağım bundan sonra. Kendi idimi de bırakabilirim aşağıdan arkadaşlar. Bırakmazsam da arkadaşlar bana Instagram'dan yazarak arkadaş ekleyebiliriz, oynayabiliriz sizinle birlikte. Şöyle arkadaşlar hareketler bayağı efsane. Ee, yani Free Fire'ın da çıkardığı hareketler, yeni geldiği hareketler gerçekten de çok güzel. Ben çok beğendim. Ee, yani hareketleri alacağım ben. Ben kendi hesabıma alacağım. Her gelen hareketi kaçırmayacağım. Şöyle arkadaşlar zaten e, geçtiğimde biliyorsunuzdur az çok o hareketleri. Benden daha da iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar hareketleri güzel. Yani kaçırmamış hareketleri, böyle bayağı araba da gelmiş. Benim bunlardan Hiç haberim yoktu arkadaşlar. Olsaydı gerçekten de alırdım hepsini. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar, çalıştığım için oyuna hiç giremiyordum. Şu anda çalışmıyorum arkadaşlar. Bundan sonra hep video gelecek. Yükselmemize bakacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar canlı yayın yapacağım. Oraya da desteğinizi bekliyorum. Orada da beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Şöyle arkadaşlar çantalara bakarsak bayağı var yani. Şöyle çantalar benim için önemsiz. Paraşüt falan filan, onlar hepsi. Şöyle geçelim arkadaşlar. Sonra silahlara falan geçeceğim. Silahları da bayağı vardı sanırım. Ee, videoyu almadan önce bakmıştım o hesaba arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. Videoyu da çok da uzun tutmak istemiyorum. İleride çok kaliteli videolar geleceğine emin olun arkadaşlar. Ben emin ben eminim arkadaşlar. Bundan sonra elmas harcama videosu falan gelecek. İlk önce şu Evo silahı kontrol edelim arkadaşlar. İki tane silah yok, bir tane silah varmış. A K varmış. Ee, bundan sonra arkadaşlar webcam'li videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani hangi videolar tutar, yorum kısmına da belli etmeyi unutmayın. Bir de e, elinizden geldiği kadar arkadaşlar beğeni atın. E, ne kadar beğeni gelse o kadar çekiliş yapacağım arkadaşlar. O kadar moral motivasyon. Şöyle skarlar var arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. E, ben almadığıma yani pişmanım. Şöyle e, on famas famas. Bu da X M sekiz. E, bu da M altmış. A doksan dört fazla yokmuş. Ee, yani bendeki olanlar onda yok, ondaki olanlar bende yok arkadaşlar. Gerçi eski kıyafetler falan hep geliyor. Kanunsuz da gelecek büyük ihtimalle. Onu ben alacağım, kanunsuzu. Hani gelmesi biraz ne bileyim ya. Bir özelliğimiz olsaydı bari, yeni yeni şeyler gelseydi. Eskiler gelmeseydi. Şöyle arkadaşlar e, pompalısı var. Şöyle küçük pompalıdan ben de alacağım. E, yani bunu kesinlikle alacağım ben. Bir de arkadaşlar akşam canlı yayında benimle oynamak istiyorsanız da yazabilirsiniz. Oynarız sizinle beraber. Zaten e, takım kodu açacağım. Oradan gelirsiniz. Tavaları var arkadaşlar. E, başka şu şeyleri var. Bunlar bende de var arkadaşlar.
Şöyle şunu kuşanalım. Burada pek bir şey yok sanırım. Heh, şey, e, buzlara geldik. Şöyle buzları falan almış. Kaçırdığı bir şey olsa varsa arkadaşlar, kaçırdığı bir buz falan yorum kısmına da yazmayı unutmayın. E, yorumlara da cevap veriyorum arkadaşlar. Şöyle başka neresi kaldı ya? Başka bir yer kalmadı sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Yani gördüğünüz gibi hesap full. Ee, çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Akşam gelin sohbet yaparız. Canlı yayında tabii ki de. Sohbet ederiz. E, oynarız birlikte. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.